Son bölümdeyiz. Konuğumuz astrolog Zeynep Turan. Hangi burçtayız Zeynep Hanım?
Aslan'da.
Buyurun.
Aslanlar kazanır ama tabii şu aralar birazcık mücadele ediyorlar. Retrolar var malum, kafaları karışık. Çevrenizdeki gözlerden uzaklaşmayı tercih edeceksiniz. Kendinizi çok iyi ifade edeceksiniz sevgili aslanlar. Sevdiklerinize sorumluluk vereceksiniz. En önemlisi ise bu sene yatırım seneniz olacak. Kararsızlık çekmeyeceksiniz. Bol bol da yatırım yapabileceksiniz. Hatta planlarınızda şehir değiştirmek örneğin ya da ülke değiştirmek ya da sektör değiştirmek ya da kendi işini yapmak varsa 2023 Haziran ayından itibaren kolları tam anlamıyla hayata farklı bir yerden tutunarak sıvayacaksınız. 2023'ün yüzü güleni, parlayanı, ben demiştim bak gördün mü gibi cümlelerle karşımıza çıkacak burcu Başak Burcu olacak. Çünkü Satürn Mart ayından itibaren Başakların 7. evine taşınacak. Tabii ekran başında izleyicilerimiz yaşınızı, doğum yılınızı, biz haritanızı bilmediğimiz için genel bilgi olarak eğer ekran başında izleyen Başak Burcu varsa eşinizi hemen çağırın, beni dinlemeye başlasın. Mart'la Haziran arasında sevgili eşinizin tepesini attırmayın der. Satürn tam olarak 2,5 yıl boyunca burcunuzda karşıtlık yapacak sevgili Başaklar. Ama Mart'la Haziran arasında öyle iş fırsatları, öyle sorumluluklar ya da aileyle ilgili öyle büyük değişimler yaşanacak ki orada Başaklara, eşlerine büyük sorumluluklar düşüyor. Örneğin yalnızsınız, evlenmek konusu Başaklara da Boğalara da biraz uzak ve zordur.
Hı.
Çünkü onlar toprak grubu olduğu için olabildiğince ofise bence yataklarını götürmeli ve orada yatmalılar.
Evet.
Mantıklı. Çok farklı işlere imza atacaksınız.
Başaklar da mı evleniyor?
Başaklar tamamen çalışıyor 2023'te ama 2023'ün 7. ayından itibaren hem haklılıkları hem paraları hem ekonomik durumları yükseldikleri için biraz daha 2023'ün 7. ayından sonra daha tatil yapabilecek, daha dinlenebilecek, daha nefes alacak ve daha kaygısız bir süreç geçirecek. Ama Mart ayında eğer birlikteliğiniz varsa evlilik tarihinizi Mart ayına getirmemenizi net bir şekilde tavsiye ettim. Aşkta kazanan olmak istiyorsanız Mart'la Haziran ayına dikkat edin dedim. Başaklara tavsiyede bulundum ama genel anlamda
Dikkat edin ne demek abi? Dikkat edin diyorsun da ben anlamıyorum.
ya mesela sen şimdi Başak Burcu'sun, evlilik hazırlığı yapıyorsun.
Mart'ta, Haziran'da evlenme.
Mart'ta düğünü getirme ya da Nisan'a getirme. Şimdi ben sana hani burada bu gökyüzü olaylarına niye evlenirsin? Bir gezegenler taşınsın, sen ondan sonra akidini yap dedikten sonra sanırım daha basit bir dille anlattım.
Tamam. Evet, çok iyi.
Süper. Eski defterleri kapatıyorlar sevgili Başaklar. Eğer geçmişten gelen bir alacak, verecek, miras gibi konular varsa Mart'la Haziran arasında buralarda da çözümler oluşacak. Eğer kardeşlerinizin evliliklerinde problemler varsa, son 2 yıldır maddi olarak ailenize büyük desteğiniz varsa herkes kendi hayatının kurmaya ve ayaklarının üstünde durmaya başlayacağı için siz de birazcık nefes alacaksınız. Terazileri az önce konuşmuştuk ve sevgili terazilere diyorum ki 2023 yılında zaten 7. ayından itibaren hava burçları kazanan olacak. Bu yıl burcunuz tutulmalara ev sahipliği yapacak. 2012'deki neşenize, enerjinize geri döneceksiniz.
Terazi söylediniz zaten. Bir daha terazi anlatın.
Evet, yani ayıp olmasın şimdi, oradan başladık, bir daha anlatayım.
Bir daha diyor. Peki.
Önerilere kulak vereceksiniz. Bu burcunuzda tutulmalar demek bir takım kararları almanıza yardımcı olacak. Sağlığınıza 2023 yılında çok daha efor sarf edeceksiniz, emek vereceksiniz, hayatınızı forma sokacaksınız. İkili ilişkilerle ilgili dağınıklığı bitireceksiniz. Aynada gördüğünüz sizi tamamen değişeceksiniz. Görünüşünüze, kilonuza tamamen bambaşka bir sizi tasarlayacaksınız. Çünkü son işte 2012'den bu yana çok yol kat ettiniz, yoruldunuz, çok emek verdiniz ama işte o günden bugüne tutulmalara ev sahipliği yapmadığınız için hayat size bak nereden nereye geldin gibi bir bakış açısı sunmak istiyor. 2008'den bu yana da götürdüğünüz bir sektör varsa, 2008'den bu yana yaptığınız bir ortaklık varsa buraları da masaya yatıracaksınız der. Buraya dikkat edin.